Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sevgili arkadaşım, kardeşim Güven kardeşlerin yanına geldik. Barakasına geldik. Kendileri şampiyon oldular. Posta güvercinlerinde inanılmaz güzel ırklar var. İnanılmaz derece çok fazla. Gördüğünüz gibi kupaları var. Hepsini birazdan tek tek tanıtacağız. Sağımda ve solumda iki tane kardeş. Biz racon gereği bu işin Üzeyir kardeşimize konuşacağız. Bize bilgiler verecek. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sizi sormalı.
Çok şükür biz de iyiyiz. Güven kardeşler kimdir? Bu serüven nasıl başladı, bize anlatır mısın?
İlk bir çift bakıcı postayla başladık.
Evet.
Dediler bakıcı posta işte. O zaman yerli besliyorduk.
Evet.
O ara bir arkadaşlarla tanıştık. Dediler böyle böyle yarış var. Katılır mısınız falan. Bu sefer gittik kuş aldık. Kümes yaptık. İlk yılımızda, ilk yarışımızda 7 tane kupa kazandık.
İlk seferde.
İlk seferde. İlk girişimizde. Bu yıl yarışmadık. Seneye hazırladığımız için o da seneye son yarışımız.
Yani
Devam ettireceğiz ortak kümeslerde falan. O düşüncemiz o.
şimdi şöyle bir şey var. Ben bırakacağım dedin ama kameranın huzurunda ben bırakmanı istemiyorum. Hani gerekli imkanı da yardımı da sağlamaya hazırız. Sucahattin'le birlikte. Yani bu güzel nesli bence bitirmemen lazım. Şöyle bir şey, ilk seferde şampiyon olan üretici sayısı da bence çok azdır diye düşünüyorum.
Aynen.
Sucahattin şöyle yapalım. İstersen hayvanların nesilleriyle birlikte kendilerini gösterelim. Şurada ilk başta kupaları gösterelim. Üzeyir Güven 450 kilometre Mardin etabı. Bu birincisi değil mi?
Aynen.
İkinci kuş da senin.
Aynen.
Burası
140 kilometre.
340.
Aynen.
İkinci olmuşsun. Yine 240'da Urfa Halfeti.
Aynen.
İkinci. Urfa Halfeti. Üçüncü.
Osmaniye Bahçe çıkışı.
Osmaniye Bahçe mi oluyor bu?
Aynen.
Maşallah. İnşallah ardı arkası kesilmez diyerek şöyle güvercinlerimizi çekelim. İçeri girebiliriz değil mi?
Evet.
Şimdi en soldan başlayalım. İstersen elimize de alalım. Hem
Bu Mardin Kızıltepe ikincisi.
Mardin Kızıltepe ikincisi. En sevdiğim kuş, az önce biz baktık.
Oğlum. Dur. Biraz arsız bu.
Evet. Gözünde şöyle bir gösterelim. Maşallah. Nesli nedir? Pedigrili var değil mi bunların? Hepsinin var.
Var. Deklak Drapa. Baba tarafı Deklak, ana tarafı Drapa.
Drapa. Evet maşallah.
Maraton bir kuşumuz.
Maraton kuş. Sende kısa
Vites kuşları bende yok kısa.
vites kuşları yok değil mi?
Adana'da zorlu yarış olduğu için, etaplar her yerde dağılık olduğu için bizim bura.
Evet.
Çukurda kaldığı için sıkıntı yaşıyoruz bölgemde.
Coğrafi konumdan dolayı biraz zor oluyor. Hemen şuraya geçelim.
Bu yavru da ayrılmak istiyor artık ana babadan.
Evet. Yan tarafa mı alacaksın bunları?
Yok, bunu ayrı kümese katacağım artık. Kendi kendine yemeyecekler.
Anası nerede? Anası babasına bakalım.
Babası Van Mon. Gel. Çok güzel bir kuş.
Şimdi evet.
Damızlık. Bunu yarıştırmadık. Direktmen damızlık olarak hediye geldi bize.
Evet. Genelde hediye kuşlar biraz kötü çıkıyor ama bu iyi çıktı diyebilir misin?
Bu Maraş'ta arkadaş var. Bizim o Mardin Kızıltepe birinci, ikinci olan kuşun sahibi zaten çocuk. Hediye eden arkadaş bize.
Heh.
Bunları hediye etti bize o zaman. Dedi bunları yarıştırma. Diğerlerini yarıştır.
Heh.
Ondan dolayı. Çok temiz bir. Bir taraf Hikmet Yılmaz'a dayandığı için bunun.
Evet. Maşallah. Babası nereli?
Babası Hikmet Yılmaz direkt mi? Hikmet İstanbul'daki.
Yani onlar nesi nereye dayanıyor onu biliyor musun?
Hep var mı? Orijinal.
Var mı? Burada başka bize gösterebileceğin kuş var mı?
Şablonumuz var hatta.
Şablon.
Şablon toplan. Recep Emin Bayramoğlu'ndan.
Buradan kendilerine selam olsun. Dur bir dakika, hemen gözünü gösterelim. Şimdi Üzeyir, videoların altında şöyle yorum görebilirsin. Kuş şöyle tutulur, böyle tutulur, kafası böyle tutulur diye yorumlar.
Kuş
O kuş öyle tutulmaz diyecekler sana.
her türlü de.
Yani bunun önüne geçemiyoruz.
Yok, ona yapacak bir şey yok.
Senin kuş tutuşuna ben saygı duyuyorum. Kimisi şuradan şöyle tutuyor. Hani şöyle yapıyor. Ne diyorsun sen? Sen stilin öbür türlü mü?
Genelde posta kuşu her zaman kakadan tuttuğu için kendi agresifini gösterir.
He.
Bu kuş agresiftir. Ondan dolayı.
Anladım. Bunun yavruları alındı değil mi? Hepsinin yavruları alındı.
Hep alanda 2016'lı kuşumuz zaten bu.
Maşallah. Şuradan bileziğini 2016 olduğunu gösterelim.
Hemen.
Evet, 2016. Yaklaşık 6-7 yaşında bir kuş ha. Başka burada şampiyonlar var mı?
Şampiyon bir diğer tarafta var.
Gerçi bura ikinci olanlar değil mi?
Bu da Recep Emin Bayramoğlu'ndan. Bu da şablon. Bu da kaçlıydı? 2015'li. İbrahim aynen. 2015'li kuşumuz.
Bu da 8 yaşında bir kuş.
Bu da maraton bir kuşumuz.
Maşallah.
İki tane yavrusu 240, 340'a kadar uçtu. 340'tan geldiler.
Geldiler mi?
Aynen.
Bir saniye. Maşallah. Yani şöyle bir şey var. Kuşlar yaşını göstermiyor. Daha genç görünüyor. Bunu bakımdan dolayı değil mi?
Bakımdan dolayı.
Burada sizin artınız kardeşim, bekar bir kardeşim var.
Evet.
7x24 saat ilgileniyor. Onun faydası. Birazdan yeme de değineceğiz. Bakımlara da değineceğiz. İstiyorsan yan tarafa yavruların olduğu bölüme geçelim.
Aynen.
Güven kardeşler. Şöyle dostlar size dışarıdan da sistemi gösterelim. 6 metre uzunluğu, 4 metre mi? Üzeyir 5 mi?
Aynen 4 metre.
4 metrede derinlik var.
Dışarı çıkış yeri. Uçma bıraktığımız.
Uçuma buradan bırakıyor. Girişte
Giriş yerimiz bura.
bura. Az önce 2 saat uçan kuşun adı neydi?
Karapal dişimiz erkek.
Karapal. Birazdan onu da göstereceğiz. Dostlar biz yaklaşık 2-2,5 saattir buradayız. Üzeyir'e dedim ki şeyleri de getir, kupaları da getirelim. Kupaları getirmeye gittik. Şurada biz yarım saat oturduk değil mi Sucattin? Yarım saat oturduk ilk başta. Bırakmadan önce. Evet. Sağ olsun ikramda bulundular. Karapalı bıraktılar. Biz çıktık. Bir saat evinde oyalandık. Arkadaşımızın evi de şu ileride. Bir saat orada oyalandık. Karapal geldi. Bir saatte burada uçtu. Yani inanılmaz ciğerli bir kuş. Birazdan kendisini de göstereceğiz. Kapı açıktı. Sucahattin'le şey yaptılar. Ne derler ona? Kapıdan girebilir. Kapıyı kapat dedi. Yok, eğitimini aldı o dedi. Buradan geldi. Kapı açıkken geldi buradan girdi. Gerçekten eğitimini, terbiyesini güzel vermiş. Bu yavrular ilk defa mı çıkıyor?
İlk defa çıkıyor dışarı. İşten dolayı geç kaldık biraz çıkarmakta.
Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyiz? Sürpriz olacak. Bir 5 dakika dursunlar.
Evet.
5 dakika sonra bunları uçurabilir mi? Uçar mı?
Daha ufak etler, kanatlar daha güçlü değil.
Ha, daha güçlü değil. Anladım. Gerçi gagasından da anlaşılacağı üzere.
Bakımından dolayı böyle kalıplı kasa. Evet. Gerçekten çok iriler maşallah.
Aynen. Maşallah.
Şimdi savaşçılar burası, doğru mu?
Aynen.
Savaşçılar burası. Burada
Dişi bölmemizi de ayırdık da içinde 2022 yavruların erkek çıkanı da vardı. Ayırmadık.
evet.
Yavaş yavaş ayıracağız.
Daha ayırma olmadı. Antrenmanlara ne zaman başlıyorsun ufak ufak?
O seneye yarışın tarihine göre.
Yok yani burada yani uçum ne zaman başlayacaksın uçurmaya?
Yarışı bekliyoruz. Son tüy atlattıktan sonra, tüy mevsimine geçtikten sonra son kanatlar geldiği zaman direktmen uçma başlayacağız.
Evet.
Ufak ufak dam uçumları.
Anladım.
15-20 dakikadan başlayarak 45 dakikayı bulacağız. Günlük sabah akşam.
Evet.
Yarışı hazırlayacağız.
Umutlu musun?
Umutluyum.
O zaman şöyle yapalım. Geç kardeşim. Senden bir söz istiyorum. Eğer buradan kupa alırsan, derece alırsan bu işi bırakma. Azalt ama bırakma. Derece alırsan, kupa almazsan kalsın.
Onu yeni alacağım eve bağlı. Onu bekliyorum. Yeni ev alacağım için diğer evi satıp ona göre müstakile geçeceğim geri.
Ha. Müstakile mi geçmek istiyorsun? Sırf kuş için değil mi?
Sırf kuş için. Bu posta aşkımı devam ettirebilmek için.
Helal olsun. Adam kuş için evini satacak. Apartmanda, dairesinde. Müstakil eve geçip
Bu erkek bölmesi.
burası erkek bölmesi. Şimdi şu beyaz posta yarış postası oluyor mu dedim. Oluyor dedim. Ama eşi yok galiba.
Evet. Yok, tek erkek bölmesi.
Bunun serüveni var mı? Yani bir yarıştı mı bir yerde?
Yok, yarışmadı. Aslında onun babası, ben askere giderken bir tane beyaz bir erkek vardı posta bende.
He.
Ben bu posta işine başladığımda ilk göğe dişim geldi bana, posta dişi hediye edildi.
Hı.
Ona girdiğimde ondan çıkarttıydım bunu. O da niye çıkartmıştım? Askerden geldim 2 yıl sonra erkek bana geri geldi, bunun babası.
Evet.
Bir yere verdiydim. 2 yıl sonra geri geldi evime.
Evet.
Ondan dolayı sevmiştim.
Maş.
Yavrusunu aldım. Geçen sene Osmaniye Bahçe'ye kadar uçmuştu.
Anladım. Kaç kilometre? 100 kilometre var mı? Fazla mı?
115 kilometre uçtuydu.
110.
Ondan sonra yarıştırmadık zaten.
Kaçıncı geldi?
Onu da yarıştırmamıştım.
He.
Antrenmana götürmüştüm.
Antrenman.
Ama bu sene inşallah Bolu hedefinde yarışır, güzel bir şeyler çıkartır. Bekliyoruz.
Bolu'ya bırakacaksın yani bunu.
Bırakacağım. Artık nereye kadar uçarsa şansımız olur.
Şöyle yapabilir miyiz? Üzeyir şöyle yapalım. Etap etap eğer bırakacağın zaman bizi de ararsan biz de geliriz. Senin kuşlarını, oradaki kardeşlerimizin kuşlarını hep birlikte çekeriz. Dostlarımız da izlemiş olur.
Sıkıntı olur. Mesafe mesafe antrenmanlara başladığımızda her türlü çekim yaparız.
Tamam.
Çağırırım.
Süper. Burada yine
Eşe attığımız iki çift damızlığımız var. Jansen, şablon kopmana girdik alt taraftaki.
hangisi, şu mu Jansen?
Aynen. Jansen erkeğimiz.
Jansen erkek. Maşallah. Bak şaka değil. Senin kuşların yani biraz iri geldi bana ya. Bu yemle mi alakalı?
Ya bakımla alakalı. Şimdi kuşların altı hep dolu olduğu için düzgün yem, vitaminlerini tam verdiğimiz için kuşların altı dolu.
Anladım. Şöyle yapalım.
Yemin markasını veya kendisini göstermek ister misin?
Tipler 4 mevsim kullanıyoruz.
Tipler 4 mevsim, evet.
Yarış zamanı geldi mi bunun kondisyon yemi var, sprint yemi var, kısa mesafeler için, uzun mesafeler için ayrı yemleri var.
Hepsinin yemleri ayrı ayrı.
Farklı farklı ilaçlar var.
Bunları vermezsen olmuyor o zaman.
Aynen.
Maşallah. Şimdi birinciyi de çekelim mi? Birinci.
Birinci özel kafesi zaten ayrı. Başka kuş basmasın diye onu.
Şöyle on. Şimdi dostlar kümesin birincisi şu görmüş olduğunuz
Gö erkek.
iki kupanın sahipleri buradalar maşallah. Bu ayrı ayrı ikisini elimize alıp
Erkek Jansen, dişi Dekla.
peki. Yavruları derece yaptı mı?
İlk defa eşledim.
İlk defa mı eşledin? Maşallah.
Zaten bu işte daha yeniyiz. Bir tek geçen sene yarıştık, bu yıl yarışmadık.
Evet. İlk seferde şampiyon oldun abi.
İlk seferde şampiyon olduk.
Kimi postacının yani yıllarca hayalidir diyebilirim. Yani 10 yıl besliyor ama bu biraz da sanki bence şans işi de, tabii ki emek var, şans da var diye düşünüyorum.
Şans işi de.
Şöyle yapalım.
Emek ettiğin kadar her şey.
Tabii tabii. Posta ile ilgili güzel bir anım var mı? Mesela
Mesela yarış bittiydi. 2 tane kuşum. Biri bir ay sonra geldi. Bir tanesi 1,5 ay sonra geldi.
buradalar mı?
İkisi de burada. Biri buradaki karapal erkeği.
Şu 2 saat az önce uçan erkek mi?
Aynen. Babası Jansen'di bunun.
Evet. Bir saniye. Maşallah.
Tüyleri yumuşak kalite olarak çok güzel bir kuşumuz. Bunu geri yarıştıracağım seneye. Bu kuşa inanıyorum.
Evet.
Çok güzel dereceler yapacak bana seneye yarışta.
Dostlar biz bunu 2 saat buradaydık. 2 saat uçtu. Çok güzel de eğitim almış. İnşallah emeğini de karşılığını alsın. Diğeri neydi?
Diğer bölümde de yavru bakıyordu. Baba tarafı Şablon Kopman.
Bunun serüveni ne? Evet.
Anne tarafı Jansen. Bunun da.
Evet.
Bunun serüveni yarış bitti, 1,5 ay sonra eve geldi. Eve geldiğinde ben işten geldim.
Hı.
Beni gördüğünde kuş yanıma geldi. Bana bakıyordu. Özlemiş resmen.
Allah Allah. Bu içi boşalmıştı dediğin kuş bu muydu?
Aynen. Kendini eritmiş, boşalmış altı.
Peki tutulmuş mudur bu sence, yoksa sağda solda burayı mı aramıştır?
Tutulmamış. Tutulsaydı ayağındaki yarış klipsi sökülmezdi. O sökülmüş olurdu zaten.
Sökülmüş olurdu.
Hiç alıcı alan veya alıcı bir yere vurup bir yerini vur.
Yarış esnasında o da oldu. Alıcı bir tane kuşumuzun kursağına vurmuş, yarmış.
Evet.
Kuş yarıştan 2 gün sonra geldi 240 kilometreden. Kuş geldiğinde kanat çırpamıyordu. Tedavi falan yaptık.
O kuş duruyor mu?
İyileştirdik. Bir arkadaşa hediye ettik onu.
Yapma ya. Ben şahsen o kuşu hediye etmezdim.
240'tan bir tane daha kuşumuz vardı. Aynı şekilde şu karafal kuşumuz var erkek. Bu da 240 kilometreden alıcı kanadını delmişti. Bunu da tabii bakımlarını yaptık, tedavilerini yaptık. Burada deliği vardı. Geri düzeldi.
Allah Allah.
Bunu da yarıştan çekmek zorunda kalmıştık atmaca vurdu diye. Geri iyileştirdik. Bu seneki yarışa bakacağız artık. Bir daha yarışacağız.
Bunu yine yarıştıracaksın mı?
Evet, yarıştıracağım.
Bir şey daha diyeceğim. Biz şimdi coğrafi konum olarak Çukurova'dayız.
Evet.
Çok handikapımız var. Batıda mı daha iyi kuşlarımız geliyor, doğuda mı?
İki taraf da aynı bizim için.
Gerçi iki tarafta da.
Zorlu. Kuşu bırakıyorsun 100 kilometre sonra daha. Bu tarafa gidiyoruz 70 kilometre sonra daha. Toros Dağlar bu tarafa dayanıyor.
Evet.
Bu tarafta Osmaniye Nurdağ'dan dayanıyoruz. Bir taraf çukur olduğu için kuşlar çok sıkıntı yaşıyor.
Evet. Ne kadar da iyi olsa fire veriyoruz ama, doğru mu?
Fire her türlü veriyoruz. Yani Adana'da bu iş hakikaten çok zor.
Üzeyir, peki burada kaç tane güvercin var toplamda bu kümeste?
Ortalama 90-95 tane falan var kuşumuz.
Aylık bunlar ne kadarlık yem yiyor?
1100-1150 falan buluyor. O da yem fiyatları artarsa <laughs> değişiyor.
Yem fiyatları her geçen gün artıyor.
Değiştiği için artık.
Şöyle bir şey var. Şimdi 1100 dedin ama belki önümüzdeki ay 1250 olabilir.
Evet, devamlı değişken bir durum olduğu için şu an.
Aynen, kriz var malum. Allah millete, tüm hobicilere yardım etsin. Herkes azaltmaya ya da bu işi bırakmaya başladı. İnşallah sen bırakmazsın diyelim. Şimdi peki 1150 TL, şimdi asgari ücretin 4000 küsur olduğu bir ülkede 1100 TL çok büyük bir rakam. Yani dörtte bir kadar emek ediyorsun, masraf ediyorsun.
Evet.
Bu hayvanlar bu ücreti karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Ne söylemek istersin?
Ya karşılıyor. Üstüne zaten bu kuşları biz sevdiğimiz için besliyoruz. Hepsini de şeyin üstüne.
Anladım. Yani kendi parasını çıkarıyor mu?
Her türlü çıkartıyor.
Net yani.
Ne çıkartıyor.
Peki
İsteyen arkadaşlarımız çok. Ben seneye fazla kuşla yarıştıracağım için o yüzden şu an veremiyorum kimseye zaten.
tam onu söyleyecektim.
Kırmak da istemiyorum kimseyi. Ama ne diyorum, ben seneye fazla kuşla yarışa gireceğim. Ona zevki farklı şimdi.
Evet.
Ondan dolayı kimseye şu an kuş vermiyorum yani.
Şöyle mi söylüyorsun? Yemini çıkaracak kadar satıyoruz. O da insanları sıraya koyuyoruz diyebilir misin?
Yani hemen hemen.
Aynen. Anladım. Biz de buradan almak istiyoruz ama şunu başta söyleyeyim. Ben bu güvercini yarıştırmayacağım. Şöyle bir şey düşünüyorum. Ben güvercinimi Osmaniye'den bırakacağım. Buradan Halil Gülses hocamız var.
Postacı meşhur. Onunla ben challenge yapacağım. Hani onun kuşları örnek veriyorum 50 kilometreden atıldı. Ben 2 de atılacak. Kiminki daha önce gelecek. Ve o bana bir kuş verecek. Ben ona vereceğiz. Aynı anda bırakacağız. Kimin kuşu daha önce gelecek gibi videolar çekmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Senden bir maraton kuşu istiyorum. Bir de bana Adana'da varsa tanıdığın, güvendiğin fites kuşu olsun. Hani hızlı bir kuş daha istiyorum.
Tamam. Arkadaşlarımıza var vites kuşu ayarlarız.
Tamam. Ya şimdi şöyle bir şey var. Senin tecrübene güveniyorum. Hani Sucaattin şöyle bir şey söyledi. Hani sen ikinci olan kuşları al dedi ama bilmiyorum hani ücretli anlaşabilecek miyiz? Bana şey mi vermek istersin? Hani genç mi vermek istersin? Bunu sana bırakıyorum. Hani senin düşüncen nedir?
Normalde Mardin Kızıltepe birincimiz burada. İkincimizi bu kuşu bana sahiplenen arkadaşımıza geri hediye ettik. Geri gidecek oraya.
İkinci mi?
İkinciyi geri göndereceğim oraya.
Evet.
Hediye edeceğim geri kendisine.
Şöyle yapalım. Bu konuyu kamera kapattıktan sonra konuşalım. Pazarlık yaparız. Yem geldi mi? Şöyle yemimizi de gösterelim. Evet dostlar, şimdi güvercinlerimizi dışarı salacağız. Saldıktan sonra yemlerimize bakacağız. Üzeyir, biz hazırız. Eğer siz de hazırsanız kuşlarımızı bir bırakalım. Evet, yakışıklı Güven kardeşler kuşlarını hepsini açmadı. Daha açacak, şimdi gelecekler. Maşallah. Yetişemiyoruz hızına. Dostlar başım dönüyor. Bunlar uçarken biz hemen şöyle yemimizi de gösterelim. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Şöyle göstereyim. Tipler yemi kullanıyor ama zaman zaman değişiyor, doğru mu?
Genelde bunu kullanıyorum yaz aylarında. 4 mevsim olduğu için. Yarış zamanına girdiğim zaman değil.
Anladım. Yani değişiyor derken marka değil, içerik değişiyor.
Yok şey olarak aynen içerikleri değişiyor.
Kaç çeşit yem var burada?
Vallahi ortalama
Çok çeşit var.
var 14-15 çeşit.
<laughs> Üzeyir, sana bir şey soracağım. Neden posta güvercinlerin önünde her zaman yem bulunmuyor?
Ya eğitimin bir amacı o aslında. Şimdi kuş doyduğunu bilmez. Fazla yer devamlı. Ne katarsan fazlasıyla götürür.
Evet. Evet.
Biz sabah akşam saat yemediğimiz için kuşları alıştırdığım için bu sisteme ondan dolayı.
Evet.
Yemi gramajlı veriyoruz.
Anladım. Bayağı bir hızlı uçuyorlar. Sebebi hani yeni yeni açılıyorlar diye mi?
Arasında daha yavrular falan var. Daha yeni yeni sökülenler var. Hepsi tam daha sökük değil.
Anladım.
Daha zaten tek tek ayrı ayrı uçanlar var. Daha küreyi saramıyor daha yavru olduğu için.
Evet. Bu zamanla olacak herhalde.
Zaten alışan 3 günde küreyi sarmaya başlıyor 3-4 günde hemen.
Üzeyir şöyle bir şey yapalım. Posta güvercinle yeni başlayacak dostlarımızı bilgilendirmek adına en baştan başlayalım. Güvercinleri başka zaman yani bunu yeni yapmayacağız.
Tamam.
Örnek veriyorum, güvercine ilk başta nasıl bakılır?
Önce bakım zaten güvercinde.
Tabi bakımı işleyelim. Daha sonra ne işleyebiliriz?
Hangi kuş ne uçar? Vites kuşu, maraton kuşları, kanat yapıları, göz yapısı, damızlık vasfı olan, olmayan.
Tabi bunları tabi evet, bunları biz istişare edelim. Sorularımızı hazırlayalım. Yeni başlayacak dostlarımıza bu videodan istifade etmiş olur.
Evet.
Yakın zamanda tekrardan seninle bu videoları çekelim. Olur mu?
İnşallah.
Şimdi bizim de acemiliğimize geldi. Genelde size elvan güvercinleri çekiyoruz. Adana güvercinleri çekiyoruz. Posta ile ilgili fazla bir donanıma ben şahsen sahip değilim ama burada şampiyon olmuş bir dostumuz var. Gereken ilgiyi, alakayı bize gösterecek, yardımları bize gösterecek diyorum. Şimdi Üzeyir, bunlar herhalde hemen konmaz, doğru mu?
İmkanı yok.
O zaman ne yapacağız? Bunlar uçarken biz yavaş yavaş videomuzu sonlandıracağız. Sucatli sesi duyuyor musun, kanat seslerini?
Acayip ses geliyor.
Belki de bize de kameraya da geliyordur.
Evet, şimdi genç hayvanlar, sağlıklı hayvanlar kanat şeyleri bile farklı olur.
Evet.
Kas kastıkça kanat sesleri daha
Şöyle
Kas, aynen.
çok güçlenir.
Evet.
güçlenir değil mi? Şöyle video sana vereyim kamerayı. Gel yakışıklı bakalım.
Evet, var.
Evet dostlar, sizlere Güven kardeşlerin damından, barakasından seslendik. Çok güzel kuşları var. Birazdan videoyu kapattıktan sonra ikisini kandırıp bir çift güvercini alacağız. Dediğim gibi yarıştırmayacağız. Sadece sizlere güzel içerikler üretmek adına, challenge'lar yapmak adına güvercinlerimizi besleyeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Çok güzel görüntü oluyor. Bak şimdi bir de karşısından geçerler öyle görünürse.